Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerim, size bugün çok güzel bir dua terkibi öğreteceğim. Elinize bir para geçtiğinde bu dediğim duaları okursanız inşallah bereketini arttırmış oluruz. Allah Teala'nın bereketini celbetmiş oluruz daha doğrusu. Biz arttırmıyoruz. Bereketi arttıran Mevla'dır. Şimdi yani kafamdaki düşünceyi doğru cümleyle aktarmış olayım size arkadaşlar. Elinize herhangi bir para geçtiğinde bereketini arttırmak istiyorsanız, o paranızın bereketlenmesini istiyorsanız Allah Teala'ya nasıl dua edebiliriz? Neler yapabiliriz? Direkt böyle paraya diye okumanıza gerek yok. Parayı koy şöyle önüne, çantana, cüzdanına, sonra oku hemen duaları. Çok güzel, çok güzel dualar arkadaşlar. Yani cüzdanınızın bolluk ve bereketini arttırmak için değerli kardeşler, çantanızın, paranızın bereketini arttırmak için bu güzel duaları okuyabilirsiniz inşallah. Allah-u Teala sizlere, hanenize, kazancınıza bolluk ve bereketler ihsan eylesin. Amin. Sizlerden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, yorumlara birer tane amin yazın inşallah. Ben de bu güzel duaları size söyleyeyim. Bir tane Ettehiyyatü duası, bir tane Subhaneke duası, bir tane Ayetül Kürsi, 11 defada Kureyş suresi. Okunacak dualar bunlar kardeşler. Bir tane Ettehiyyat okuyacaksın. Abdestini al güzelce. Tabi dualar, Kur'an okuyacaksın bak. Ayetel Kürsi, Kureyş, bunlar Kur'an ayet. Allahu Ekber, ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahu Ekber. Subhanekallahumma ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ'a. Vesi'a kursiyyuhu semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş ilâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budû rabbe hâzel beyt ellezî at'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Sadakallahu azim. Dostlar, bir tahiyyat, bir subhanek, bir Ayetül Kürsi, bir 11 Kureyş suresini okuyoruz. Ondan sonra hu diyoruz. Sonra cüzdanı cebimize, çantamıza koyuyoruz.
He? Sonra gelsin paralar mı? Para zaten cüzdanda. Bereketlenmesi için, para gelmesi için değil. Fayda görürsünüz. Bereket duası olarak da kardeşlerime şöyle yine bu anlattıklarıma ilaveten bu çerçevede söyleyebileceğim başka dualar var mı derseniz oh oh oh. Hem de ne dualar. Arkadaşlar şu an itibarıyla anlatacağım dualar sizin için çok önemli. Lütfen dikkat. Lütfen dikkat. Çok büyük dualar öğreteceğim size. Bakın birkaç esmadan bahsedeyim önce. Bu esmaları bir kafamıza yazalım. Ya Allah, Ya Rabb, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Bak bu esmaların içerisinde çok büyük bir gizem var. Ben sana söyleyeyim, bu esmalarda çok büyük bir şey var. Bunlarla meşgul ol, bana dua edersin. Bak bana dua edersin. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Yüceler yücesi olan isminin hakkıyla ya Rabbi senden istiyorum de. Allah'ım bana helal rızık ver ya Rabbi. Eğer benim rızkım semadaysa onu indiriver ya Rabbi. Eğer yerdeyse onu sen ne olursun çıkarıver ya Rabbi. Eğer rızkım uzaktaysa onu bana yakın eyle. Yakın ise bana onu kolay eyle. Ya Rabbi eğer benim rızkım az ise onu sonsuz lütfunla çoğalt. Ya Rabbi eğer benim rızkım çoksa onu sen bereketlendir ya Rabbi. Bereketsiz çok olsa da bir şey olmaz yani. Bakarsın bir varmış bir yokmuş, saman alevi gibi. Uçar gider, anladın mı? Bereketli olması için böyle dualar. Bu peygamber duasıdır ha. Şimdi Türkçesini söyleyeyim. Dua peygamber duası kardeşlerim. Her kim bakın evinde eşiyle, çocuğuyla, ailesiyle mutsuzsa, özellikle maddi sıkıntılardan dolayı, parasız bir adam, para problemse eğer dert başlar abi. Çocuk bir şey istiyor, yok diyorsun. Hanım bir şey istiyor, yok diyorsun. Bir yok, iki yok, üç yok, dört yok. Yetti be! Tövbe estağfurullah. Öyle olur, anladın mı? Bir yerden sonra kardeşim yeter yani sen de derler. Yok, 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 yok. Ne zaman olacak yok? Hele yok deyip de böyle çok affedersiniz aptal saptal böyle gereksiz harcamalar yapıyorsanız, örnek veriyorum eve, çoluğa, çocuğa para vermiyorsun, harçlık vermiyorsun, her gün 40 liraya sigara içiyorsan, Yazık. Yazık. Ayda kaç yapar? 40, 10 günde 400, 1200 lira. Yani her ay eşine 1200 lira versen kadın ne kadar rahat eder. Ekmek parası vermiyorsun. Kadın sabahleyin fırına gidip bayat ekmek bekliyor. Bakkallardan gelen bayat ekmeklerden alacak. Niye? İşte ötekisi diğer örnek veriyorum 1 lira, o da 70 kuruş diye. Birisi 5 lira, ötekisi 3 lira diye. Misal söylüyorum yani. Anladın? Sen de sonra kahveden gelmiyorsun. Dışarıdan gelmiyorsun. Kardeşim, ama arkadaşlarınla çay iç, kahve iç, ona bir şey demiyorum. Ama şak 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 taşları diz kağıtlara at, taşları diz kağıtlara at. Koz ver, koz ver, koz ver, koz ver. Ya evde hanım var, çocuk var, hiç umurunda değil be. Bunlar ne yiyorlar, ne içiyorlar umurunda değil. Market, pazar umurunda değil. Anca yemekte ne var? Ne getirdin ne versin sana? Anladın mı? Allah'ın bereketli eylesin. Sonra parasızlık işte muhabbeti de etkiliyor. Evdeki her şeyi de etkiliyor. Değerli kardeşler. Bakın size bir dua söyleyeyim. Eğer bu şu anda anlatacağım duayı söylerseniz bakın eşinle aran düzelmiyor. Evdeki sıkıntılar bitmiyor. Para yok, bereket yok, maddi sıkıntı var. Bütün problemler Allah'ın izniyle geçer. Ama sen bir yandan çalışacaksın. Sen bir yandan gayret edeceksin. Allah'a sığınacaksın. Allah her şeyi gören, Allah her şeyi bilen. Anladın? O isterse para içinde, sefalet içinde bir hayatı sana nasip edebilir. Yani para içinde bir hayat verir. Allah dilesin. Dilediğine sefalet içinde bir hayat verir. Allah Celle Celaluhu ama hiçbir zaman kulunu zorda bırakmaz. Yeter ki kul elini açsın. Ya Rabbi desin. Onun için diyorum dualarınızı eksik etmeyin. Şu bereket dualarını okuyun. Ya parası olan da okusun, olmayan da okusun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak parayı koyacak yer bulamazsın ya. Çok açık. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Abi şunu her gün 100 defa söyle, bak bana dua edersin. Şu duayı belki size 50 defa anlatmışımdır. Radyoda anlattım, televizyonda anlattım, YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da, Facebook'ta, her yerde. Ama niye biliyor musun? Babacığım çok büyük bir dua. Ya çok büyük bir dua ya. Sen ne diyorsun? Anladın mı? La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Her gün 100 defa söyle bunu ya. Öyle güzel şeyler olur ki bana dua edersin. İnşallah. Allah'ım bolluk bereketlik versin. Videomuzu beğenin, kanala abone olun, yorumlara birer tane amin yazın. Allah sizden razı olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.